Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Horazgil. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı işler, hayırlı sabahlar. Herkesin işi gücü rast gitsin arkadaşlar. Bugün boyayacağımız malzemeler elektrik gizleme aparatları arkadaşlar. Boyayacağımız R A L kodumuzda dokuz bin beş mat siyah. Bunları güzelce boyayacağız ve sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bu arada sizler de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi işe geçelim. Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Şu an ustalarımız temizliklerini yaptılar ve malzemeleri askıya asıyorlar arkadaşlar. üç metre uzunluğunda kalvanizli saç arkadaşlar. Elektrik kablo gizleme aparatıymış bunlar. A V M'lerde, yeni açılan modern dükkanlarda kabloları bunun içinden götürüyorlarmış arkadaşlar. Bu şekilde biz de diziyoruz. Şimdi dizme işlemi bittikten sonra da güzelce mat siyah boyayacağız arkadaşlar. Değil mi Bilal? Böyle kaliteli ve dört dörtlük bir boya teslim edeceğiz arkadaşlar. Şöyle yakından da malzemeyi göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde delikli saç U şeklinde bükülmüş. Bilal ve Ahmet Usta da şu an askıya asıyorlar. Bunlar da dün boyadık arkadaşlar. Bunlar da altı elli uzunluğunda cam balkon kasası. R A L kodu yedi bin on altı antrasit gri altı elli uzunluğunda ve burada beyaz alüminyumları var. Bunlar da cam mekan malzemesi, parçalı bir şekilde süt beyaza boyadık. Bunlar da dün boyadığımız işler ve kaldığımız yerde devam ediyoruz arkadaşlar. Ve ustalarımız temizliğe itinalı bir şekilde devam ediyorlar. Kontrollerini yapıyorlar. Ve kontroller bittikten sonra buraya asacağız ve siyah boyamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde ustamız ince ince temizliğini yapıyor arkadaşlar. Bunlar elektrik kablo gizleme aparatlarıymış arkadaşlar. Bu şekilde siyah boyayacağız. Malzemeleri astık arkadaşlar ve ateşle temizliğimizi yaptıktan sonra boyayacağız.
Bu şekilde hepsini temizliyoruz arkadaşlar. Temizledikten sonra boyamıza devam edeceğiz. Boyamızı koyduk arkadaşlar. R A L dokuz bin beş mat siyah. Şu an ustamız tabancanın ayarlarını yapıyor. Ayarları yaptıktan sonra boyamaya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Heyecanlı bir şekilde boyamaya devam arkadaşlar. Kanalımıza yeni denk gelen arkadaşlardan abone olmadılarsa abone olsunlar arkadaşlar. Ve hep birlikte büyüyelim. Bu şekilde boyuyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Bayağı toz olduğundan bazen birazdan şimdi ortalık tamamen siyah toza bürünecek. Toza bürünmeden net bir şekilde elimizden geldiğince iyi çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Mat siyah güzel gösteriyor arkadaşlar. Malzemeyi hem dolgun gösteriyor, hem çekici gösteriyor, hem yakışıklı gösteriyor arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini boyadıktan sonra fırınımıza süreceğiz. Ve fırında iki yüz yirmi derecede pişirdikten sonra hep birlikte boyamız nasıl çıkmış bakacağız. Biz de daha önce bakma şansımız yok. Çünkü fırına girdi mi pişene kadar göremiyoruz arkadaşlar. Çıktıktan sonra görüyoruz. Bu şekilde biz devam ede duralım. Tamamen boyayı bitirdikten sonra tekrar göstereyim arkadaşlar. Son birkaç parçamız kaldı arkadaşlar. Onları da boyadıktan sonra hepsini fırına süreceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi iki adet kaldı. Ve bunları da boyadık mı pişirmeye geçeceğiz arkadaşlar.
Boyama işlemini bitirdik arkadaşlar. Ve şu an malzemelerimiz fırına gidiyor. Ve fırınlama işlemini başlatacağız birazdan. iki yüz yirmi derecede elektrik kablo gizleme aparatlarını güzelce fırınlayacağız arkadaşlar. Şu an içeriye güle güle git. Bu şekilde gidiyor. Stop! Ve şimdi fırınımızın kapılarını kapatacağız. Ve fırınımızı ateşleyeceğiz arkadaşlar. İşlem bu kadar. Evet arkadaşlar, malzemeleri fırınladık ve şu an fırından çıkıyor. Malzemeler bayağı bir sıcak. Şöyle geriden duruyoruz. Malzemeler soğuduktan sonra şöyle hep birlikte boyalara bakacağız arkadaşlar. Şu an dışarıya doğru çıkıyor malzemeler. Elektrik kablo gizleme aparatları. Şöyle soğusun, yakından tekrar bir daha bakalım arkadaşlar.